Aziz Atatürk, ilkelerinizden en önemlisi milliyetçilik bizler için vazgeçilmez bir değerdir. Milliyetçiliği demokratik sol anlayışla harmanlayıp ulusumuzun tam bağımsızlık ülküsüyle kendi değerlerini koruyarak uygar ülkeler arasında yerini alması temel amacımızdır. Savuna geldiğimiz milli sol, sizin devrimci dünya görüşünüzün ve milliyetçilik ilkenizin birleştiği ülkemize özgü bir siyaset tarzıdır. 30 yıllık siyasi hayatımızın özeti yolunuzdan ayrılmamak, ülkünüzü ülkümüz olarak kitlelerle paylaşmak ve sizin milli düşüncelerinizi halkımıza anlatmak için verdiğimiz çabalardan ibarettir. Politikayı mal mülk edinmek için değil, hayatınızı ortaya koyarak Türk milletine emanet bıraktığınız Türkiye Cumhuriyeti'ni hayatımız pahasına koruyup yaşatmak ve bizden sonraki nesillere emanetinizi teslim etmek olarak görmekteyiz. Bu uğurda bugün Milliyetçi Sol Parti mevzilerinde görevimizi yapıyoruz. Aziz Paşam, kurucusu olduğunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşayacağına olan inancımızla büyük hatıranız önünde Başkanlık Kurulu ve Kurucular Kurulu üyesi arkadaşlarımla saygıyla eğiliyor, yolunuzdan ve görkemli ideallerinizden hayatımız boyunca ayrılmayacağımıza bir kez daha manevi huzurunuzda söz veriyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederim.